Sen bunu alırsın zaten. Ben buraya Pekka'yı salayım. Pekka'nın önünden şu iskeletler gitse diyecektim de gidemedi. Oha. Neyse sıkıntı yok. Ne gönderecek? Oha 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 ya. Oğlum ya. Ya ağzına sıçayım ya.
Oha, ne diyor?
Hadi bakalım. Siktim seni şimdi. İzle. İzle. İzle sadece lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Clash Royale'deyiz. Bugün var ya kanser bir deste yaptım.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Şöyle golem olacak. Ondan sonra Pekka olacak. Mini Pekka. Bir de bir cehennem ejderi. Bunlara destekleyen bir tane şifacı göndereceğim. Bu şifacı büyük ihtimalle karadan. Az önce bir el yaptım da karadakilerle savaşı anlamadım onu. Çok değişik bir şey. Her neyse arkadaşlar. 3-4 gündür video gelmememin sebebini size söyleyeyim. Uzun süredir biliyorsunuz ki bu işlerle uğraşıyoruz. Başka işlerle uğraşıyoruz. Kursum var, oydu buydu, bir sürü iş derken kendimize zaman ayıramadık arkadaşlar. Şöyle bir tatil yapalım dedik yengenizle. Zaten videosu da gelecek. Sezar Yekin kanalına videosu da gelecek. Vlog çektim. Bodrum vlog diye. Oraya gitmiştim. Video çektim. Videoyu attığımı zannediyorum editöre. Atmamışım. Hep aynı videoları göndermişim. Haberim yok.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ben de gittikten sonra yeğenime eve gönderdim. Dedim ki gidip dedim oradan gönderebilir misin? Tamam dedi, göndereyim. Bir geldi, videolar yok. Ben gönderdikten sonra videoyu bilgisayarda tutmuyorum. Direkt siliyorum.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına.
Gönderdim zannettiğim için videoları silmişim. Bu kafamı sikim. Silmişim videoları. Kaldık öyle. Öyle kanal kaldı. 3-4 gün var ya ciğerlerim yanıyordu. Yemin ediyorum var ya bak tatilde ciğerim yanıyordu. Böyle
Oh no!
kanala habire girip bakıyordum. Video yok, video yok ya. Bayağı bir moralim bozuluyordu. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Özür diliyorum. Ve güzel bir tane sağlam bir maç yapacağımızı ümit ediyorum. Bakalım olacak mı? Şimdiden iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayan varsa kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Benim için çok önemli arkadaşlar. Abone sayımız çok az. İnşallah çoğalır. Daha da çok hevesleniriz. Daha da çok güzel oyunlar atarız. Bu arada yeni oyunlar da gelecek arkadaşlar. Ve çok sevdiğiniz biriyle gelecek. İsmini söylemeyeceğim. Siz zaten biliyorsunuz ama az kaldı, yakındır. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Hadi öpüyorum sizleri arkadaşlar. Şöyle bol bol like, yorum, ne varsa yapıştırın ya. Kendimize gerek. Her gün tek tek bakıyorum ha. Haberiniz olsun. Golemimiz geldi burada. İksir golemimiz hazır. Onun arkasından şifacıyı göndereceğiz. O da hazır. Şimdi bizim öncelikle ne yapacağız biliyor musunuz? Ben diyorum ki sol taraf önce bir savunma yapacağım. Önce bir savunma yapacağım. Şimdi geldi. Önce bir savunmamızı yapalım. Şöyle şunu atacağım. İnşallah direkt ölmez tekli. Heh.
Tamam, süper. Savunma o kadar iyi olmadı ama ah. Şimdi Pekka bunu halleder. Tamamdır, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Golemle X şifacı hazır olduğu gibi sağ taraftan yollayacağım bunları.
Yavaş lan.
Bekleyemedim, bekleyemedim, bekleyemedim. Niye beklemedim onu bilmiyorum. Enayi gibi gönderdim de. Neyse, yapacak bir şey yok. Şifacıyı atıyoruz şöyle. Çok geç oldu. Geç oldu. Şifacıyı bekleyecektim. Şifacıyı bekleyecektim. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Güzeldi. Güzel. Sol taraftaki kaleyi aldık zaten. Ben şuradan bir ejderi tekrardan göndereceğim soldan. Aslında amacım şu arkadaşlar. Hem sağdan hem soldan sağ tarafı alacağım ama. Sol taraftan oyalamak istiyorum. Sol tarafta oyalamak istiyorum. Öyle bir şey yok kardeş. Öyle bir şey yok. Ulan ben devin önüne niye bunları atmadım? İskeletleri bak unuttum ha. Vallahi unuttum. Neyse tamamdır. Sen bunu alırsın zaten. Ben buraya Pekka'yı salayım. Pekka'nın önünden şu iskeletler gitse diyecektim de gidemedi. Oha. Neyse sıkıntı yok. Pekka aldı buraya. Ana kalede gitti. Hayırlı olsun yavrum. Hadi öpüyorum seni. Yapıştır. Budur. Budur arkadaşlar. Budur. Bu kadar. Tokatlayıp çıktık gördünüz. Deste güzel ama ana avrat sövdüren cinsten kardeş. Bayağı bir sövüyorlardır. Söverlerdi. Bir de ben bunu kullanmasını bilmiyorum. Bu iksir golemini var ya, millet bir kullanıyor. Yarınsız gibi amına koyayım var ya. Üf. Ah.
Ne oluyor lan?
Niye ona bıraktım amına koyayım ya?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?
Oğlum arada beynim gidiyor. Ev taşıyacağız bu arada arkadaşlar. Evi taşıyacağım. Şu an onu düşünüyorum. Videodan sonra onu taşımaya gideceğiz. Evi temizlememiz lazım. Ondan sonra dur şunun arkasından da şunu göndereyim. Buradan da bunu gönderelim şifacıyı. Atma şunu amına koyayım ya. Atma lan şunu. Neyse şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aynen, en azından birazcık alsınlar. Tamam, çok güzel hasar verdik. Sıkıntı yok. Çok güzel hasarımızı verdik. Şöyle iskeletleri bırakacağım. İskeletler bunları bir yok etsin. Lan oğlum yine attı bunu ya. Uf. Ya! Yetişemiyorum amını yurdunu sikim ya. Yetişemiyorum ya. Lan o iskelet onu alsaydı ne kadar güzel olurdu ya. Tamam. Burayı cadı alır. Burayı cadı alır. Burayı da okla alırız. Sol tarafı oynayacağız. Sol tarafı oynayacağız. Sol tarafı oynayacağız da. Şunlar bir çoğalsın. Bekliyoruz. Baba rahatta.
Bak. Bak. Oğlum siz hayırdır lan? İkiniz bir oldunuz. Kimsiniz oğlum siz? Hadi. Aa! Lan bunlar patlamıyormuş. Lanet olsun. Neyse. Sıkıntı yok. Sen patladın aynen. Bu arada şifacı çok boşmuş amına. Boşuna almış şifacı. Almaya da gerek yokmuş yani. Sen gel yavrum. Aynen. Sen şöyle git. Şöyle yapayım. Ondan sonra bu şekil iskeletleri göndersem şu goblinleri bir yok etseler. Şuradan cadıyı göndereyim, havaya biraz vursun. Havadakilere. Tam şuraya okları göndereceğim. Çok güzel. Şuradan yine bir tane golem göndereceğim. Oo, evrimli geldi. Geldi geldi geldi. Başladı bizim mesai. Hadi bakalım canım. Şöyle şuraya iskeletleri atacağım. Ondan sonra hemen Pekka'yı salacağım. Pekka'yı saldık. Şuradan şöyle bir oku buraya atacağım. Var mı yok mu bilmiyorum. Heh, tamam. Tamam, çok güzel, çok güzel. Yavrum sen orayı alamayacaksın. Alırsan da sıkıntı yok. Biz ana kaleyle uğraşıyoruz şu an. <laughs> Ana kaleyle meşgulüz. Canım benim. Hadi bakalım. Aldın aldın. Aldın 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 aldın. Hadi be. Ana kaleyi alsaydık bari. Neyse şuradan bir tane de Pekka gönderek. Ne olur ne olmaz. Hadi lan aldık. Aslanım benim. Pompake. Budur arkadaşlar, budur. <laughs> Bu arada bayağı bir esmerleşmiş miyim arkadaşlar? <laughs> Duymak istediğimi size direkt önden söylüyorum. Bayağı bir esmerleşmiş miyim? Evet abi, bayağı esmerleşmişsin yazarsınız. Bayağı yandık ya orada. Bu arada çok da güzel geçti ama o kadar ya biraz yetersiz geçti tatil. Hop alalım şunu. Nah çıktı, nah çıktı. Ya geçen gün enayi gibi şurada var ya arkadaşlar. Şurada altınla toplanılan şey var. Direkt coin'le alıyorsun bunları. Tamam mı? Şurada da şeyi varmış bunun. Bak bugün yok. Burada da 580 taşa bilmem ne vardı. Yanlışlıkla onu da aldım ya. Enayi gibi içim yandı. Taşı saklıyorum ya. Şey, sandık açmak için. Hop. Hop. Temiz. Yapıştır. Şunu alacağım arkadaşlar. Efsanevi kral sandığı var ya. Bundan güzel şeyler çıkıyor. 74 tane ender çıkıyor. 24 tane destansı çıkıyor. Bir tane efsanevi çıkıyor. Bir tane daha efsanevi ne? Şampiyonlar mı? Şampiyonlar. Öyle bir şey mi var amına koyayım? Yeni öğreniyoruz. Evet. Bunu yükseltelim. Bu kaç seviyeydi? Ha, 8 olacak. Güzel. Koştur, koştur.
Kullanmıyorum ama bir ara belki kullanırım. Çünkü şeyi adı nedir? Ha, iksiri yüksek. İksiri yüksek. O yüzden yapmıyorum. Kullanmıyorum bunu fazla. Nereden amına koyayım? Nereye gittik bulamadık? Ha burada. 6 iksir. Çüş. Oha. 6 iksir kim lan? Saçmala bak. Bu ne oğlum? Nereden lan sen poşacağız seni. Hadi bakalım son elimizi yapalım. Son elimizi yapalım, ondan sonra kaçalım. Evet, golemle şifacımız hazır. Ne gönderecek? Oha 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 ya. Oğlum ya. Ya ağzına sıçayım ya.
Oha, ne diyor?
Bilsem var ya. Ulan bilsem gönderir miydim? Yazık ettim ya. Pekka'ya yazık ettim valla. Sikecekler Pekka'yı. Şu golemi sağ taraftan göndereceğim. O gitsin. O iyi Pekka amına koyayım 300 can kaldı lan. Oha oha oha. Tertemiz. Hadi bakayım. Yavşaklar sizi. Ya oğlum şu elektro şey de çok tehlikeli ha. İpneye bak. Şimdi siktim belanı senin. Hop. Yapışın lan buna. Güzel güzel güzel. Hop şunu şuraya koyalım Pekka'yı. Ne lan bu koç başım amına koyayım. Kim bu ya? Neyse bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Oha geldi geldi, oç geldi oç geldi. Ya senin amına koyayım ben ya. Çok tehlikeli bu ya. Buna ne atacağız amına koyayım? Bir sikimde atamayız yani, elimizde bir şey yok ki buna. Bak bak ipneye bak ne attı bak. Oğlum senin kralın gelsin lan. Senin kralın gelsin kralın. Siktim seni, sıkıntı yok. Rahatına bak sen aslanım, rahatına bak. Öldün sen amına. Hadi bakalım kim kimden yerse. Oğlum şu ne yapıyor burada bu ipne? Ne yapıyor tek başına? Şaka gibi. Yemin ediyorum şaka gibi. Biraz iksir çoğalsın bir. İksir biraz çoğalsın. Şunu şuradan göndereceğim golemi. Hadi bakalım. Siktim seni şimdi. İzle. İzle. İzle sadece lan.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Oğlum senin kralın gelsin demiştim değil mi ben sana? Ah nereye attım amına koyayım, orası neresi? Güzel güzel güzel. Yapıştır. Hadi bakalım. Oğlum sen bunun önünü tutabilir misin daha? Bitti bitti bitti, sıçtın. <laughs> Amına koyayım, biz de burada koç başına şey atıyoruz. Cehennem ejderi atıyoruz. Gerek var mı lan? Oğlum senin karşısında Sezar Yekin var. Ayık olacaksın. Yoksa alırız aklını böyle. 4727 kupaya geldik. Hele şükür. Gelemiyoruz arkadaşlar. Bana kıvılcım yeni çıktı. Ben var ya bir haftadır karşıma gelenler hepsi kıvılcım atıyor. Lan o kıvılcım ne lanet bir şey öyle ya. Bak burada. İpneye bak. Nereye gitti o? Koleksiyon. Bak bak şimdi. Ha. Yemin ediyorum var ya lanet bir şey ya. Ben bunu benim karşıma atanlara ana avrat sövüyordum. Ben kullandım, bir bok yapamadım ama. Bunların da taktiği var işte. Yapacağız kardeş, halledeceğiz. Sıkıntı tınla. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.